Değerli takipçilerimiz, Denizli beşinci Kitap Fuarı'nda ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda yazar Ayşe Hayta ile beraberiz. Ayşe Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Kitap fuarı nasıl geçiyor? Memnun musunuz?
E, memnunuz, teşekkür ederim. Kitap fuarı dolu dolu geçiyor, heyecanlı geçiyor. Okurlar burada. Biz de onlarla burada olmaktan mutluluk duyuyoruz. E, benim iki kitabım var, onlarla katılıyorum. Bir kitabım Leyl'den Kalan. İkinci kitabım yeni çıktı, Ardıç Kuşları. Bu iki kitabımızla birlikte e, fuarda yerimizi aldık.
Edebi kitaplar değil mi?
Evet.
Evet. Nasıldı? Bugün çok yoğun da, yani son gün olduğu için mi yoğun yoksa baştan beri böyle yoğunluk var mıydı?
E, hafta içi öğleye kadar e, öğrenciler çok yoğundu. Hafta sonu e, aileler de daha yoğunlukta olmak üzere yoğunluk devam etti. Fuar güzel geçiyor.
Kitap yazma aşkı nasıl başladı?
E, küçüklükten beri not alıyordum ben. Hiç ileride kitap yazacağımı bilmiyordum. E, ama bunları bir yerde biriktirmek gerekiyordu. Bitkilerle çok alakadarım ben. Bitkilerle ilgili bir şeyler yaparım diye düşünüyordum. E, ama kaderde e, bu şekilde kitaplar yazmak varmış. Bunlar fantastik kitaplar, hayat hikayesi. Şöyle göstereyim. Ama şimdi ne yazmayı düşünüyorsunuz derseniz, e, çiçeklerle ilgili bir şey yazmak istiyorum ben. E, bitkiler benim çok ilgimi çekiyor. E, mesela kimsenin olmadığı bir yerde, bir uçurum kenarında o çiçek neden rengarenk açtı? Bunu çok merak ediyordum. Bununla ilgili e, kim ne yazmışsa onlara da bakıyorum ama sadece bilimsel bakmak bana yetmiyor. E, buna e, başka şekillerden sanat olarak bakmak istiyorum ben. Mesela sebzeler diyelim, bize eğer faydalıysa neden tek tip değil, neden onlar özellikle diye bunları araştırdım. E, bir tane kendim hani bununla ilgili Türk düşünürlere baktım. E, yetmiş dile, kitapları yetmiş dile çevrilen Türk düşünürümüzün e, kitaplarından faydalanarak yeni bir e, kitap yazma çalışmam var.
Evet. Heyecanla bekliyoruz. Bu kitaplarınız deneme tarzında kitap, eserler değil mi?
Teşekkür ederim. E, roman, e, Ardıç Kuşları roman.
Roman.
Bu da baştan sona bir hikaye, deneme türü bir hikaye.
Evet.
Şiirsel bir anlatım.
Yani ardıç kuşlarında ne anlatılıyor? Kısaca bir şey ne, ne anlamalıyız ardıç kuşlarından?
Ardıç Kuşları. Ardıç Kuşları e, doğanın dengesinde e, Ardıç ağaçlarının olması için e, ol, olmazsa olmazı bir canlı. Ben de e, dünyada eğer bir tek bir şey eksik olursa taşlar yerinden oynuyor. Onun için bu döngüyü anlatmak istedim. Bir aşk hikayesi bu. Aşk hikayesinin içinde e, bu döngü anlatılıyor. Buradaki e, kahraman da kendisiyle iç konuşmaları yer alıyor bu kitapta da.
Teşekkür ederiz. İlk dediniz ya, doğa ile ilgili bir şeyler yaparım diye düşünmüştüm. Yine kitabınızda da doğa ile ilgili ardıç ağaçları ile alakalı bir roman yazmışsınız. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
İnşallah, ne yazık ki bizde bir e, hastalık var. Okumama hastalığı. İnşallah e, o hastalığı yenebilirsek, bu güzel eserleri okursak inşallah daha böyle ilim sahibi, bilgi sahibi kişiler olmuş oluruz.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
İnşallah bir dahaki Denizli Kitap Fuarı'nda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Sizlere teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.